Enfeksiyonların sıklıkla karşımıza çıktığı dönemlerden geçiyoruz. Özellikle de çocuğunuz okula gidiyorsa ve hatta okula yeni başladıysa. Çocukların okula ilk başladıkları sene daha sık hasta olmalarını olağan kabul ediyoruz. Peki bu sıklık ne? Okulun ilk yılında 10 aylık bir kış dönemini düşünecek olursak 9-10 kez nezle, soğuk algınlığı, boğaz enfeksiyonu gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarını geçirmeleri, 1-2 kez zatürre bronşit gibi alt solunum yolu enfeksiyonu geçirmesi ve 4 kez orta kulak enfeksiyonu geçirmesi olağan sayılıyor. Peki ne zaman telaşlanmalıyız? Ateşi çıktıysa eğer ne zaman doktora götürmeliyiz? Eğer 3 günden uzun süren ateşi varsa, bebeğiniz 3 aydan küçükse ya da ateşle birlikte döküntü, ishal, kusma, nefes darlığı gibi şikayetleri de varsa mutlaka doktor kontrolüne götürmelisiniz. Beraberinde genel durumunda kötüleşme,